Herkese selamlar sevgili arkadaşlar. Yine yepyeni bir ETS videosuyla karşınızdayım. Arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi aracım Scania. Bu videoyu UmSer TV'de izliyorsunuz şu anda. Eğer bu videonun araç tanıtımını paylaşmışsam V12 TV'den onu da sizlere atacağım arkadaşlar. Yani topluluk mesajı olarak bildireceğim. Şu anda bu videoyu paylaşımda V12'de o videoyu paylaşırım mı paylaşmam bilmiyorum. Dediğim gibi eğer bu aracın tanıtım videosunu, aracın her şeyini ayrıntılı olarak gösterdiğim videoyu da izlemek istiyorsanız V12 kanalından paylaşacağımı bildirmek istiyorum ayrıca. Bugün gideceğimiz yer buralar arkadaşlar. Ben buraları biraz açmak istedim. O yüzden biraz sefer atıyorum buralarda. Bugün neden bu videoyu açtım? Şimdi ben bu DLC'leri biliyorsunuz. Bütün araçlar için kullanılabilen kabin aksesuar DLC'sini biliyorsunuzdur. Ben bugün bunu da size göstermek isterim. Bu DLC'ye yeni şeyler eklendi arkadaşlar. İşte gördüğünüz gibi yerde yangın tüpü falan var. Orada battaniye var ya da değişik şeyler var. Bu tarz şeyler eklendi arkadaşlar. Ben bunları göstermek istedim sizlere. Böyle görmüş olduğunuz gibi işte telefon falan var navigasyon olarak. Hem bunları göstereyim hem de UmSer TV'ye birkaç gündür ETS atmıyorum. Birkaç gün dediğim de birkaç hafta oldu hatta, atmıyorum bayağıdır. Onlar da bir ETS videosu atmış olayım dedim. Yani yeni aksesuarlar hakkında da biraz konuşmak istiyorum. Yeni gelen şeyler bayağı güzel olmuş. Şimdi bu diğer Scania'nın şeyleri falan, onları geçmiyorum. Onlar çünkü V12 TV'de paylaşmışımdır şu anda. Ya da paylaşmadıysam da paylaşacağım. Orada daha detaylı anlatmışımdır aracı anlatırken. O yüzden oradan izleyebilirsiniz eğer paylaşmışsam. Paylaşmamışsam da hazırda bekleyin, paylaşacağım zaten onu da. Yetişir mi yetişmez mi onu bilmiyorum. Çünkü iki tane video aynı anda atacağım için. Hani kesin de konuşmak istemiyorum. Ben videoyu paylaşacağım ya da paylaşmayacağım gibisinden. Bazı sorunlar var. Onlardan da size kısaca bahsetmek istiyorum. Şöyle bir çıkalım şuradan. Şimdi yaşadığım sorunlar ne? Ben bunların üzerinde durmak istiyorum. Ender'le neden multiplayer videoları gelmiyor ya da neden ETS2 ve 12 TV'de sürekli gelmiyor? İlk 3 gün falan bir sürekli paylaştım fakat sonra bırakmak zorunda kaldım. Ara verdim yani, bırakmadım, paylaşmaya devam edeceğim. Sadece biraz teknik sorunlar var. Bilgisayarda olmayacak bir hata çıktı ortaya.
Oyun kasıyor arkadaşlar. Oyun kasıyor. Yani hiç olmayacak bir şey. Bilmiyorum nedeni. Windows Standard dedim. Gittim Windows'u yeniledim. Kasma hala devam ediyor. İşte ekran kartı sürücüsünü güncelledim, olmadı. Onu yaptım olmadı. Bunu yaptım olmadı. YouTube'dan da video falan da izledim. Fakat şunun farkındayım. O YouTube'da atılan videolar, ETS2'nin kasması nasıl geçirilir falan gibi atılan videolar, niye kabul etmedi? Atılan videolar hep sistemin düşük olmasından kaynaklıdır ya da sistem eskidir, ETS 2'yi artık kaldırmıyordur. Siz de o şeyleri yaparsınız, ETS 2'yi daha rahat oynar. Ama bu 1,5 aylık bir bilgisayar ve bunda kasma sorunu var. Ekran kartı çok yüksek bir ekran kartı değil ama düşük ekran kartı da değil. Yani bunun en düşük grafik modunda bile kasması imkansız. Buna bir şey neden oluyor ama bayağıdır uğraştım, bulamadım. Bunun servise gönderilmesi gerekiyor. Bu videoyu çektiğim günün sabahında, yani şu anda pazar günündeyim. Yasaklar falan var biliyorsunuz. O yüzden pazar günü falan kapalıydı her yer. Pazartesi servise göndereceğim. Bakalım ne zaman gelir, ne karar çıkar, hiçbir fikrim yok. Büyük ihtimalle hata bulamadık deyip bana geri şutlayacaklardır. Ben öyle tahmin ediyorum. Çünkü genelde hep öyle oluyor. Bakalım geri geldiğinde ben ne yaparım, nasıl bir yol izlerim hiç bilmiyorum. Ya ne bileyim artık işte başımıza geldi bir kere. Ondan dolayı da bir ETS videosu çekelim dedim. Belki de bilgisayar falan satarım, bilmiyorum. Zaten UmSer TV'deki görüntülemeler falan bayağı bir düştü. Benim o yönden de biraz moralim bozuk. Yani bilmiyorum neden düştü. 100 mesela Bus Simulator Ultimate attım. Abi sabah bir baktım. Fazla da bakamıyorum. Fazla da aktif de olamıyorum da. Sabah bir baktım abi 120 görüntüleme mi? 140 görüntüleme. Yani tam tamına. Nereden baksanız 18 saat falan 140 görüntüleme almış. Yani bayağı bir üzüldüm ben açıkçası. Videoyu sildim hatta. Hiç gerek bile yok kanalda durmasına. Bu kadar kötü olacağını hiç düşünmemiştim. Neden düştüğünü de tahmin edemiyorum. Çünkü her gün düzenli olarak video atan bir kanalım. Bazen atamıyorum. O da işler çıktığı için. Bilmiyorum yani nereye gidecek hiçbir fikrim yok. Halbuki yani ne umutlar falan vardı ama diyecek bir şey yok. Yine Allah razı olsun. Destek olanlar var. Allah razı olsun hepsinden.
Uğraşıyoruz işte. Sürekli işler başıma geliyor. 1,5 aylık bir bilgisayar ETS2 gibi düşük grafikli bir oyunda, yani fazla ekran kartını zorlamayacak bir oyunda kasıyor. Hadi ben PUBG oynasam ya da GTA 5 falan oynasam neyse diyeceğim. Kasması normal bile olabilir ama bu ekran kartı onları da rahatlıkla kaldırabilecek bir düzeyde ekran kartı. O yüzden servise gönderme kararı aldım. Yani dediğim gibi büyük ihtimalle yine bana yollayacaklar. Sistemde bir şey yok. Sağlam sistem deyip. Ondan sonra ne yaparım ne ederim hiç bilmiyorum. Multiplayer'da daha çok kasıyor. Ben dedim ki yani ilk başta ben de öyle düşündüm. Dedim multiplayer'dan mıdır acaba? Single player'a girdim. Yok abi, yani single player'da da kastı. Şimdi multiplayer'da bazı ayarları falan kısmanız gerekiyor. O zaman kasma yapmaz falan diyebilirsiniz ama bu bilgisayar yeni bir bilgisayar. Yani bunda en yüksek ayarlarda oynarken bile kasmaması gereken bir bilgisayar. Bilmiyorum, belki de işlemcide bir sorun vardır. Ne bileyim. Bilgisayar konusunda çok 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 üstün bilgim yok. Bu yüzden de bir şey diyemiyorum. Ender konvoy falan yaptı, katılamadım. Bilmiyorum tabii, aksilik olmazsa da şu anda hala yapmadı da. Ender'le konvoy planları falan hep suya düştü. Yani bu servise gittiğinde rahat bunun 15-20 günü rahat vardır. Ondan sonra nasıl bir yol izlerim, ne yaparım, ne ederim cidden bilmiyorum arkadaşlar. Sizden de ricam like atıp abone olmayı unutmayın. Bilmiyorum yani gençler neyin ne olacağını. Dediğim gibi bu Scania'nın ayrıntılı videosunu istiyorsanız da, izlemek istiyorsanız da V12 TV kanalından paylaşılacaktır. Ben bunu bildireceğim zaten sizlere. V12 kanalda birkaç gün boşta kalacak gibi duruyor. Çünkü Ets2 falan paylaşamayacağım orada. Bilgisayarı sildim, promods gitti, her şey gitti. Bilgisayara yeni Windows attığım için her şey gitti yani. O kadar uğraşmam, o kadar çabam, hepsi gitti. Benim evimde bir de internet falan yok. Telefondan bazen Ben hediye internet falan geldiğinde yüklüyordum. Şimdi onun bilgisayar geri geldiğinde sağlam olsa bile nasıl geri yükleyeceğim? Nereden internet bulacağım o kadar? Hiçbir fikrim yok ya. Yani şimdi bir de karşılığını alabilsem cidden bana bu da koymadı ama bu aralar maalesef karşılığını alabildiğimi de düşünmüyorum. Dediğim gibi görüntülemeler çok düştü. Ne bileyim. Bakalım. Hayırlısı her şey. Bu videoda biraz bu noktalara da değinmek isterim aslında. Sorunlar bu ara üst üste geliyor. Bir tane bilgisayarcıyı arıyorum. Abi böyle böyle bilgisayarda böyle bir şey var. Amacım şeye göndermemek. Servise göndermemek, çünkü servisin eline düştü mü ne zaman geleceği hiç belli olmaz. Adamı arıyorum, abi diyorum böyle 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 bir kartma var. Diyor senin ekran kartın ne bu abi? Adam bana diyor ki senin ekran kartın biraz düşük zaten. Lan düşük de tamam da ya ben PUBG oynuyorum demedim ki sana, ya da GTA falan oynuyorum demedim ki. Lan bu Allah'ın ETS'si ne kadar fazla şey yapabilir? Bilgisayar zorlayabilir. 1 GB'lık RAM'le bile oynayan var bu ETS'yi ya. Adamlar Allah adamlar alıyor BİM'den 500-600 TL'ye gelen bilgisayarları, açıyorlar ETS'yi deniyorlar. Yani bu düşük seviyede bile kastı, bak düşük seviyede bile kastı. Şu anda single player'da bir sorun çıkarmadı. Videoda iyi en azından. Abi bunda da yağmur yağdı mı fren tutmuyor ya. Bak şimdi bak. Şuradan bir çıkalım da. Bakalım yapacak mı? Bak. Yok yapmadı. Multiplayer'da tekerlek patinaj çeke çeke kalkıyordu da yağmurlu günde. Yani biz bilgisayar mühendisliği falan okumadık ama hani ekran kartlarından da anlar. Bu ekran kartı ETS'de kasma gibi bir durumu olamaz. Yani imkansız. Özellikle 1,5 aylık bir ekran kartı. Yani yeni bir ekran kartı. Ekran kartını da geçtim. Belki de işlemcidedir. Ne bileyim yani Vallahi daha servislerin eline düştüm. Allah yardım etsin. Başka da bir şey de diyemiyorum. Abi harbiden fren tutmuyor. Bak frene basıyorum, fren tutmuyor. Gelme dayı, zaten fren tutmuyor. Neyse, bugünlük de kısa bir sohbet yaptık arkadaşlar. İşte sorunlar bu şekilde, bilmiyorum nasıl çözüm olacak, nasıl şey olacak ben de bilmiyorum. Umarım en kısa zamanda iyi haberlerle... Lan tutmuyor. Harbiden frene basıyorum tutmuyor. Duracaktım orada, durmadı. En kısa zamanda umarım güzel haberlerle karşınızda olurum. Yani üzüldüğüm nokta da şu aslında. Almak için de çok uğraştım. Cidden çok uğraştım. Aldıktan sonra da böyle sıkıntı çıkarması beni üzdü açıkçası. Ne güzel her şeyi de kurmuştum abi. ATS vardı. ETS Pro Mod kurdum ya. Pro Mod kurmuştum. Pro Mod gibi şey gitti ya. 7 GB 8 GB'lık bir mevzu bu ya. Bütün oyunlarım gitti. Truck and Logistic gitti. Mudrunner gitti. Bus Driver Simulator gitti. Tabi sistemden yine yükleyebiliyoruz da. İş o kadar interneti bulabilmek. Bulamazsam da can sağla diyecek bir şey yok. Ya bulurum abi. Yine şu bilgisayar sağlam gelsin de bulurum. Her türlü bulurum. Bak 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 bak. Kasıyor, gördün mü? Bak şuna bak. Bunu yapıyor işte yani. Oyunun ortasında bunu yapıyor. Neyse arkadaşlar, bugünkü videonun sonuna geldik. Umarım bu bizim kanalın son ETS videosu olmaz. Kendinize çok çok iyi bakın. Like atıp kanala abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.